Selamlar arkadaşlar. Tomb Raider serimiz başlıyor. Evet, bir, iki, üç Tomb Raider'ın yeni oyundan olan bir, iki, üçü beraber baştan aşağı oynayacağız. Şöyle bir yeni oyun demek istiyorum. Çok ufak bir kaydım vardı ama fark etmez. Yeni oyundan başlamak istiyorum.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are.
İzleyelim.
I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something, something that keeps us going, something that pushes us.
Put some pressure on it.
We got another lifeboat.
Come on. Come on. We've got wounded people.
I knew something like this would happen.
Come on, Doctor. Help us out here.
Where the hell are we? No sign of Rob and Lara.
Sanırım kaçırıldık ve sürükleniyoruz gibi duruyor şu anda. Bakalım buradan nasıl kurtulacağız.
Sağ sol yapacağız.
Reyes! Help! Got to get down.
İlk önce bunu itiyoruz.
I can't die like this.
Hmm. <laughs> Bu biraz acıtacak sanırım.
This is gonna hurt.
Evet. İşte son hamle. Oh. <laughs> Oh, oh. Oh. Acıdı. Hissettik. Hissettik. Oh. Lara Croft bu acılar içerisinde bakalım ne kadar ilerleyebilecek. Gerçekten acısını şu anda yaşıyorum ben de.
No, no. What is this place?
Ne biçim bir yer böyle?
A torch. No, we must work. Damn it.
Meşalemizi tekrardan bir yapalım. Biri mi var?
Was out.
Bunu bulmama şansı yok artık kimsenin. Ama biz yolumuza gidelim, yoksa o çöküyor, çöküyor, çöküyor. Oo.
Oh, that was close.
Bana yardım etmeye mi çalışıyor?
Oh, shit, that was close.
Beni bağlayanlardan bir tanesi değil mi acaba? Hep beraber göreceğiz.
Moving.
Arkadaşlar bu, bu oyunu klostrofobisi olanlar oynamasın bence. Şu anda ben bile bunaldım. Boğuluyorum adeta.
Oh, I'm not Tied. Need to find a way out.
Şimdi muhtemelen yine burayı patlatacağız ama buralarda bir yerde ateş yok. Şurada var.
More fire. Thank God.
Buradan gidemeyiz. Şu yukarıdan gitmeye çalışacağım.
What kind of contraption is this?
Bunlar zaten giderken söner. Hmm, yukarıdan da gidemem. Yine bir deneyelim bakalım. Hmm. Bunun içine bir şey atacağız. Sonra bu düşecek. Bakalım nedir o? Kutulardan atmam lazım sanırım. Şimdi bunu indirsem. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunla şu birbirine bağlı. Yani bu kalır kalkarsa şu aşağıymış olacak ve kutular buna binmiş olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Tam öyle olmadı. Biraz daha ağırlık vereceğiz sanırım.
Verelim. Gerçi bunu hafifletmemiz lazım bizim. Hı. Suda sönmeyerek de güzel gidiyor. Abi madem suda sönmüyor, ben şuradan geçeyim şöyle. Buradan götüreyim bunu. <laughs> Hmm. İşte bu kadar.
I've gotta get out of here.
Umarım birine yakalanmadan gidebiliriz. Bakacağız. Oo. Hadi sene. Lara ne yapıyorsun? Lara hadi sene. Çok erken zıpladım. Oo. Hı.
Bitiyor. Uh, kurtulduk sanırım. Dışarı attık kendimizi. Güzel. beş kişinin olduğu bir kız grubunun daha önce keşfedilmemiş bir mağaraya girdiği görev. Görev diyorum. Girdiği film aklıma geldi. Onda da en sonunda böyle bir kız kurtulduğunu zannediyordu ama sadece bir sanrıydı. Fakat burada gerçekten kurtulduk. Kendimizi iyileştirebilecek bir sargı bezi vesaire bulabilsek çok çok iyi olur. Veya doğanın bize sunduğu güzellikleri kullanabilirsek
The lifeboat! Where are they? They must have gone inland.
iç kısımlara gitmiş olmalılar. Haydi onları bulalım.
Okay, take it slow.
Abartma Lara.
Okay.
Bu yaralı haliyle böyle akrobatik hareketler yapıyorsa gerçekten kendine geldiğinde düşünemiyorum Lara'yı.
Huh?
Hmm, değişik bir sistemle karşı karşıyayız sanırım.
I can do this.
Bir dakika. Buraya atlarsın.
Oh, God. Come on. Come on.
Uh. Uh. Aman aman reis, dikkat et.
Duvara da tırmandık. Eskiden herkesin bilmeyeceği bir oyun vardı.
Sam's pack.
Prince of Persia. Maalesef, ma- maalesef daha fazla Ubisoft tarafından üretilmiyor. Gerçekten çocukluğumun oyunuydu benim.
Sam! They must have come this way.
Edindiğim bilgilere göre Prince of Persia yerine Assassin's Creed çıkmış ve Ubisoft daha fazla Prince of Persia ilerletmeyi istememiş.
Sam? Roth? Can anyone hear me? I've got to find them. Okay.
Oo, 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 oo. Take it easy Lara. Easy man. Go easy man. Aşağı düşmeyelim.
Looks abandoned.
Terk edilmiş gözüküyor. Şöyle bir çakmak taşı vesaire bulsak da yaksak çok çok iyi olur gerçekten ama nereden bulacağız?
Is anyone listening? Please respond.
Odunları birbirine sürsek odunlar yaş mı?
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay?
Okay, okay. And Sam, thanks.
She's not always this serious, you know?
Come on, tackle him!
No, no, it's your chance.
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mister Grimm?
Ship, Doctor Whitman. It's a ship. Don't need a P H D to know that.
Look, Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. <laughs> Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously cons-
Enough. Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Why am I even here?
I can't just sit here.
Kesinlikle ve kesinlikle artık sıkılmaya başlamıştık çünkü.
I've got to find something to eat.
Ceylancığım seni avlayabilir miyim?
Oh, God. What's going on here? Wait.
Hmm, işte oku alabiliriz.
I can use that bow.
Yayı alabiliriz.
I can do this.
Tabii ki hadi. Biraz av yapalım dostum. Bekle. Şimdi. Biraz daha bekleyelim o zaman. Şimdi. Tamam. Yine düştük. Tamam, alalım ve kendimizi biraz daha güvende hissedelim. Basit bir yay. Yeni bir donanım elde edildi.
Let's see if this thing still works.
Bu şey hala çalışıyor mu? Görelim.
Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus.
So hungry. I need to find something to eat.
Hmm, germek gerekiyormuş biraz. Aldık aldık. Nasıl iptal edeceğiz? İptal etme yok herhalde. Silahı belinden çıkardığın anda ateş etmek zorundasın misali.
Sorry.
Özür dilerim. Ben de özür dilerim. Ama maalesef ekolojik sistem. Açlık insanı neler yaptırmaz ki. Değil mi Lara?
Right, back to camp.
Ana kampı bulalım.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Burayı açabiliyor muyuz? Hmm, buranın arkasında.
Hayvan içgüdüsü yönünüzün fark edilmesi zor hayvanları ve gıda kaynaklarını bulmanı sağlar. Hayvan cesetlerinde ve yiyecek farklı ödülleri bulmanı sağlar. Geç malzeme bulma, daha çok malzeme bulmamı sağlar. Hayvan cesedini aradığında daha azdan malzeme bulmanı sağlar. Uyanık okçuların düşmanların bedenlerini geri almalarını sağlar. Hmm. Bunlar zaten kilitli. Sonucunda fark edilmesi zor hayvanları ve gıda kaynaklarını bulmanı sağlar. Şunu bir istiyorum. Üstünden bir daha almak istiyorum. Bir de hmm, bir tane kalmış. Biraz da vermemin sebebi şu zinciri kullanıp bu tarafları açmak. Cephaneler çünkü önemli bizim için. Bir şekilde karnımızı doyururuz. Gerekirse ot yeriz. Şimdi bir etimizi yiyelim ama ilk önce.
This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Roth!
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach. And then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
<sighs> Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
Evet arkadaşlar, Lara Croft'la maceralarımız tekrar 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 devam edecek. Bu bölümü burada noktalıyorum. Bakalım yeni maceralarda Lara Croft yani bize neler bekliyor olacak, ben de merak ediyorum gerçekten.
Music.
Okumuz var, yayımız var, okumuz var. Karnımız doydu, telsizimiz açık, sinyal de aldık. O halde bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.